Medine'deki alim, cahil alim karşısına çıkacak ki ünlü bir kişidir o da. Hadise ahir zamanın bir şahsıdır. Ahir zamanda gelecek deccali bir şahıstır. Mehdi'ye karşı tavır koyacaktır. Ve Müslüman alim olarak kendini göstererek Mehdi'ye karşı tavır koyacak bir insandan bahsediyor değil mi?
Evet. Evet.
O da Medine'de olacak.
Evet. İnşallah.
Ne diyecek? Bu bizim dinimizi öldürdü diyecek.
İnşallah.
İnsanları Mehdi'ye karşı kışkırtacak. Bu yanlış söylüyor diyecek, yalan söylüyor. Buna inanmayın ey ahali diyecek. Böylelikle insanların Mehdi'den istifade etmesini engelleyecek ve birçok insanın delalete düşmesine sebep olacak bu sapık alim. Ahir zamanda Medine'de çıkacak olan Mehdi'den insanları uzaklaştıracak bir alim vardır. Meşhurdur bu, hadislerde belirtilmiş.
Evet.
Bu şahıs da zuhur edecek, bunu da insanlar görecekler.
İnşallah.
İnşallah.
Tabi. Bunun görevi İslam bu yüzyılda hakim olmayacak diyecek. Yani bu da Mehdi değil. Mehdilik de yok.
Evet.
Ya ileriki yüzyıllardadır diyecek, ya başka bir şey diyecek. Veya gelmiş geçmiştir diyecek Mehdi. Veyahut hadisler doğru değil diyecek. Yani bir şekilde insanları Mehdi'den uzaklaştıracak.
İnşallah.
Ama hadiste belirttiğini tek kullandığı konu şu o alemin. Bu diyor bizim dinimizi öldürdü.
Evet.
Yani bu bizim inancımıza değil. Bu sapkın bir inançta, yanlış bir inançta diyecek.
Evet.
Ve insanları 1400 seneden beri beklenen Mehdi'den uzak tutacak. Ve birçok insanı delalete düşürmüş olacak. Sapkınlığa düşürecek. Mehdi'ye düşman edecek. Mehdi'den feyiz ve bereket almalarını engelleyecek. İslam'ın hakimiyetini engellemek için elinden geleni yapacak. Ama buna rağmen Mehdi onu yenecek o kişi.
İnşallah.
Rivayetlerde bu var.
Maşallah.
Bu şahsı da göreceğiz. Ahir zaman şahıslar çoktur. Süfyan vardır, Deccal vardır, Kahtani vardır. Bu alim vardır, Medine'deki alim. Bu cahil alim. Yani Mehdi'ye karşı çok ciddi bir vakadır bu. Bunu İmam Rabbani Hazretleri söylüyor mektubatında. Çıkar diyor Mehdi'ye karşı. Ahaliyi, insanları, cahil insanları kışkırtıyor.
Evet.
Bu bizim dinimizi öldürdü diyecek diyor. Bunu insanlar görecekler.
İnşallah.
İnşallah.
Bence bu alim de çıktı.
Evet. İnşallah.
Bu kasteden alim de çıktı.
İnşallah.
İnşallah.
Ya bak, peygamber ne diyorsa çıkıyor sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet.
Bu da çıktı, bu da zuhur etti.
İnşallah. Doğru.
Ve sonuna kadar mücadele edecek. En sonunda pes edecek bu.
İnşallah.
Yani yenileceğini söylüyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İnşallah.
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 Tabii.